E, bu, bu Mazlum Abdi'nin bugünkü konuşmasından kısacık bahsedelim istersen. Duhok'ta e, hatta Mesut Barzani'ye teşekkür ederek bir e, genel çerçeveyle Barzani'ye özel olarak teşekkür ederek başlıyor Mazlum Abdi konuşmasına. Ardından hani söylediği birkaç şey var. on Mart mutabakatını kastederek, e, Şam'la yaptıkları on Mart mutabakatını kastederek komşu ülkeler olumlu bir rol oynamalı bu mutabakatın yerine getirilmebilmesi için diyor. Türkiye'yi kastediyor. Ee, Suriye ordusuna katılmamız niçin komşuları rahatsız ediyor diyor. Bahçeli daha önce hatırlarsan Fehim bu üç tümen şeklinde katılma e, planına itiraz etmişti. E, bunun kabul edilemez olduğunu söylemişti. Ee, Esad döneminin merkeziyetçi yapısına dönmek olmayacak, buna izin vermeyeceğiz diyor. Yeniden merkeziyetçi bir yapıya dönüşe izin vermeyeceğiz diyor. Ee, belki kilit sözlerinden bir tanesi şuydu. Ee, bütün dünyaya gönderilmiş bir mesaj gibi söylüyor ama e, Şam'a tanıdığınız, yani H T Ş'ye tanıdığınız e, krediyi Rojava Kürt yönetimi, Rojava'daki Kürt yönetimine de tanıyın. E, biz de Biz kimseyle savaşmadık, komşularla savaşmadık, biz teröre, terörle, terörizmle savaştık e, anlamına gelecek bir ifadeden sonra e, Şam yönetimi, Şam'a tanıdığınız, H T Ş'ye tanıdığınız fırsatı Rojava Kürtlerine de tanıyın diyor. E, Mazlum Abdi'nin Irak Kürdistan'ında yaptığı bu konuşmayı kısaca değerlendirmek istersen ne dersin Fehim?
Şimdi tabii bu konferansta e, podyuma çıkabilmesi e, tabii ki e, özellikle de İmralı sürecinin e, oluşturduğu o ılımlı atmosfere bağlı. Aksi halde Türkiye'nin etkisiyle e, K D P yönetimi bu daveti yapamazdı.
Engellenirdi. Evet.
Engellenirdi. K D P yönetimi Türkiye'nin tepkisini gözetirdi. Yani buna izin alırdı almazdı diye böyle kara mizah şeklinde bir izahat getirmeye gerek yok.
Hı hı.
Eğer Türkiye tepkiliyse e, K D P'de bunu dikkate alarak böyle bir daveti yapmazdı. Şimdi geçmişte Türkiye'nin e, bir şekilde mesajlarını vermek için vesaire K D P yönetimiyle e, temasları oldu Mazlum Abdi'nin e, ya da Kürtler arası işte bazı sorunların çözümü açısından Mesut Barzani'nin arabuluculuğunda da bazı temaslar oldu. Fakat şimdi çok açık bir davet var. Bu bir bir, bir şekilde aslında dolaylı olarak Türkiye'nin de e, kabullenmesine işaret eder. Yani evet, eskiden e, bunlar şeydi, yani Türkiye do, kafadan teröristlerdi, hedefe koyardı.
Evet.
Ama şimdi burada bir yumuşama var. Tabii bunun sonuçlarını bekliyorlar. Yani bunu yaparak aslında Neçirvan Barzani de e, ilginç bir mesaj verdi. Eğer doğru çevirdilerse, yani Rudaw'dan okudum. E, pardon özür dilerim, Rudaw'dan değil, e, Türkiye Türkiye'den e, hükümete yakın bir e, internet sitesinde çevirisini okudum. Orada Neçirvan Barzani diyor ki yani S D G'yi anlamıyorum. Ne, neyi bekliyorlar? Bir an önce Şam'la anlaşmaları gerekiyor. İşte e, Ahmet El Şara, Colani'yi kastediyor. Ahmet El Şara bir şanstır, önemlidir. Yani burada, tabii burada bir Amerikan bakış açısı var, onu söyleyeyim. Yani Neçirvan Barzani'nin bakışında bir Amerikan bakışı var. E, ve burada S D G sanki süreci hani engelliyormuş gibi bir e, tablo çiziyor ama bir taraftan da diyor ki yani biz hani anlaşın derken aslında şeyi de kastetmiyoruz. Yani Irak Kürdistan e, işte bölgesel yönetiminin sahip olduğu modelin aynısını Suriye'de hani kurmaya çalışın da demiyoruz. Ama bireysel olarak orduya katılım gerçekçi değil. Burada bir model, ortak bir çözüm üretilmelidir diyor. Şimdi burada mesajlar aslında on Mart Anlaşması'na bizi götürüyor. Yani e, Türkiye'de Erdoğan da e, on yedi Kasım'daki açıklamasında e, bu, bu, e, yani bu anlaşmanın uygulanmasının ulusal birliği güçlendireceğine dair bir takım şeyler söyledi. Şimdi tabii hani bunu nasıl yorumluyorlar? Önemli olan o ve Mazlum Abdi kendileri nasıl yorumladığını bu e, Duhok'taki toplantıda da ortaya koymuş oldu. Orada diyor ki yani merkeziyetçi yaklaşım olmayacak. Kesinlikle bunu kabul etmeyeceğiz. E, ve bu konuda da e, yani ademi merkeziyetçi bir yapı mı olacak? E, yoksa başka bir şey mi olacak? Bu konuda henüz anlaşma yok. Zaten tıkanma da buradan kaynaklanıyor. Çünkü adını ademi merkeziyetçi yapı diye koyduğunuz zaman e, onların beklentisi S D G'nin de otonom bir e, komuta sahibi, komuta, emir komuta düzenin içerisinde orduda yer alması. Yani Fırat'ın doğusunda e, kontrol bizde kalsın e, de, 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 diyorlar. Şimdi belli anlaşmaların olduğunu, mutabakatların olduğunu hep söyleye geldiler. Yani bu üç tümen, iki tugay şeklindeki yapı, ayrıca işte Suriye Genelkurmay Başkanlığı ve Savunma Bakanlığı'nda komutanın yüzde otuzunda Kürtlerin olması gibi bir takım şeyler var, talepler var. Şimdi bunun, bunda belli bir anlayış birliği ya da yakınlaşma olduğunu anlıyoruz da e, bunu kağıda dökmüyorlar. E, bunu bir mutabakata dönüştürmüyorlar. Tabii nedenini anlıyoruz. Türkiye'nin burada E, işte hani ağır bir bagajla gidiyor orada ve bu bagajda çok fazla koşullar var. E, şimdi bilmiyoruz tabii. Fidan e, işte üçlü görüşmeye katıldı. Orada aslında bir yol haritasına benzer bir şey söylendi. Daha doğrusu bir üçlü çerçeve çizildi. Bu üçlü çerçeve hem S D G'nin sisteme entegre edilmesi hem de Suriye, İsrail ve Türkiye arasında e, sorunların çözümünü e, içeriyor. Yani çözümüyle ilgili bir çerçeveyi içeriyor ama detaylarını hiç kimse konuşmadı, paylaşmadı. O yüzden biraz afaki her şey. Şimdi Mazlum Abdi öteden beri söylediği şeyi söylüyor. Aslında bu, bu son derece gerçekçi bir e, gerçek olan ve gerçekçi perspektifi içeren şey, söylediği şey. Türkiye'ye tehdit oluşturmadık. Şimdi ben de yakından takip ettim bu bütün bu meseleleri. Mesela iki bin on üç, işte orada iki bin on ikiden sonra daha doğrusu özerk e, yapılar ortaya çıktıktan sonra, daha doğrusu Y P G kontrolü aldıktan sonra Kürt tarafındaki temel hassasiyet şuydu. Aman burada biz hangi coğrafyada olduğumuzun farkındayız. Türkiye'yi kışkırtacak ve Türkiye'de düşmanlık algısını oluşturacak sınırlarda bir güvensizlik oluşmasın. Sınırlardan bu açıdan baktığımız zaman aslında iki bin on ikiden sonra, Temmuz iki bin on ikiden sonra Türkiye sınırlarının en güvenli halkası Y P G'nin kontrol ettiği bölgelerdi. Burada dürüst olmak lazım. Ama mesela Süleyman Soylu ikide bir rapor açıklıyordu. İşte Suriye'den, Y P G bölgesinden şu kadar saldırıyı önledik. İç kamuoyunu manipüle etme raporları gibi geliyordu bana. Çünkü Suriye'nin diğer tarafında, yani Özgür Suriye Ordusu dedikleri ya da H T Ş'nin kontrol ettiği yerlerde vesaire sınırlar inanılmaz derecede geçişkendi. Her şeyin geçtiği, para, silah, insan, her türlü şeyin geçtiği sınır rejimi vardı, geçiş rejimi vardı. Fakat aynı, aynı şeyi biz e, diğer taraflarda olduğunu söyleyemeyiz. Şimdi bu veriyi unutmamak lazım. Yani bunu aslında devlet biliyor. Devletin bütün kademeleri biliyor. Şu anki mesajda biz geçmişte tehdit oluşturmadık. Bundan sonra da oluşturmayacağız. Burada gerçekçi olan şey şu bence. Yani mesela Ankara işte e, Colani'den daha çok Mazlum Abdi'ye güvenebilir. Yani Mazlum Abdi'nin vereceği taahhütlere daha fazla güvenebilir. Çünkü sınır bölgesi nüfus açısından bakarsak nüfusun yani sınırın altı ve üstü birbirine bakıyor, birbirini besliyor. Buradaki güvensizlik kimseye fayda etmez. O yüzden herkes bunu bildiği için de daha sorumlu davranmak zorunda. Buradaki ortaklık eğer sağlam temellerde kurulursa Eğer Türkiye'nin hani Bahçeli'nin ya da Erdoğan'ın sürekli dilinden düşürmediği şeyle söylersek ulusal güvenlikli vesaire daha sağlam temellere oturabilir. E, bu durumda yani Türkiye'nin e, tanıdığı, işbirliği geliştirdiği e, Kürtlerin İsrail'e de başka yerlere bakma ihtiyacı da kalmaz. Şimdi ben bence gerçekçi olan yaklaşım daha başından beri buydu. Yani iki, Temmuz iki bin on ikiden itibaren ben hep bunu söyleye geldim. Bunu söylerken de aslında e, yakinen bildiğim bazı şeyler oldu. Yani Y P G komutanlarıyla ve başka isimlerle e, çok tartışmalarım, konuşmalarım oldu. Onlara istinaden de bunu söylüyorum. Ama eğer düşmanlık üretirseniz bu durumda e, alternatifler çeşitlenir ve Türkiye kontrol edemeyeceği bir takım senaryolarla karşı karşıya kalabilir.